Vision News Saat yedi haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Bu ayki sorunlarımız eski başkanın Los Santos halkına yaşattıklarını kapsıyor. Çok iyi hatırlayacaksınız ki bundan yaklaşık birkaç yıl önce Los Santos'un yeni başkanı John Kramer oldu. Tabi bu süreç içerisinde ve öncesinde yaşanan büyük sorunlara bir cevap arayan halk, gün geçtikçe yeni başkanın kamuoyundaki açıklamalarıyla birlikte cevap buluyor. İşte o yaşanan zorlu günler ve cevapsız bırakılan gizemli sorular. Bundan tam dört yıl öncesine, iki bin on dokuz Kasım ayına gidiyoruz. Eski başkan John Kramer'ın halk tarafından tam yüzde elli bir oyla seçildiği o kara gece. Başkanlığının ilk aylarında vaatlerini teker teker yerine getirmeye başlayan John Kramer, gün geçtikçe verdiği sözleri tutmuyor, devlet hazinesi üzerinden yaptığı ödemeleri kamuoyu karşısında açıklamayı reddediyordu. Suç örgütü olduğu kesinleşmiş kişilerle ortak projelerde yatırım bulunan Kramer'ın daha sonrasında kara para akladığı bazı gazeteciler tarafından ortaya atılmıştı. Kramer ve yandaş medya ajansları bu haberleri yalanlamış olsa da birkaç gün sonra yaşanan gazeteci cinayetleri Kramer'ın üzerinde şüphe yaratmaya devam ediyordu. Bu sırada San Andreas Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi'nde görev yapan Doktor Orlando Garcia, sosyal medya üzerinden hükümeti eleştiren bir kampanya başlattı. Bu kampanya son seçimleri kaybeden Özgürlük ve Barış Partisi'nin dikkatini çekti. John Kramer, kendisine yönelik sosyal medyada hızla yayılan imzalı belgeler ve örtülü ödenekler hakkında kamuoyuna karşı bir açıklamada bulunmadı. Bu gizemli olay sessizliğini sürdürürken uzun süre boyunca konuşulacak olan başka bir konu daha gün yüzüne çıkmaya başlıyordu. Uyuşturucu. Uyuşturucu kullanım oranları artmış, şehirdeki uyuşturucu satışları polis tarafından kontrol edilemez bir düzeye ulaşmıştı. Sorumlular kimlerdi? Hala çözülememiş olan bir davada kurye olarak tanımlanan bir kişi uyuşturucu dağıtımı yaptığını itiraf etti ve bir sistem içinde çalıştığını belirtti. Ancak bu kişi aldığı üç yıllık hapis cezası için polis eşliğinde hapishaneye götürülürken polis konvoyuna yapılan hain bir saldırı sonucu yanında bulunan üç polisle birlikte hayatını kaybetti. Günümüzde bu dava hala devam etmektedir ve net bir çözüme ulaşılamamıştır. Şehirdeki bu karmaşık olayların gizemi derinleşirken John Kramer üzerinde büyük bir baskı oluşmaktaydı. Sessizliğini korumaya devam eden Kramer, kamuoyuna açıklama yapmıyordu. Bu sessizlik onun halk nezdindeki itibarını daha da zedeledi. Sosyal medyada özellikle yolsuzluk ve uyuşturucu ticareti konularında Kramer hakkında dolaşan çeşitli iddialar hızla yayılmaya devam ediyordu. Bu krizden yararlanan yeraltı tacirleri uyuşturucu trafiğini hızlandırmış, kurye olarak adlandırdıkları sistemi bir akım haline getirmişti. Bu durum hala günümüzde de çözülemeyen sorunların başında geliyor. Bu arada kulağıma gelen son bilgilere göre kurye olduğu düşünülen bir araç şu anda aktif olarak bir kovalamacanın içerisinde. Ancak işin garip yanı kurye haricinde yanında dört adet daha araç birbirleriyle yarışmakta. Gördüğünüz üzere birbirlerinin ve halkın canını hiçe sayarak adeta ölümüne yarışıyorlar. Bu karışıklığın arkasındaki kişi kim? Bu sistemi kim yönetiyor?
dört yıl boyunca yolsuzluktan sömürüye kadar bütün kötülüklerin babası olarak anılan Kramer, seçim günü başkan adayı olarak çıkarılan Orlando Garcia'ya karşı sadece yüzde on iki oy alabildi ve tahtından bir daha asla oturtulmamak üzere indirildi. Kramer'ın görevi bittikten sonra uluslararası mahkemede yolsuzluktan ve belgede sahtecilikten on dört yıl yargılandı. Kramer günümüzde kendi krallığını kurduğu Los Santos'a ait federal hapishanesinde cezasını çekiyor. Yeni başkanın seçilmesini büyük bir zafer ile kutlayan halk, başkanın yasa tasarısıyla iş fırsatlarının artması ve suç oranındaki düşüş halkı tekrar huzurlu günlere ve refaha kavuşturdu. Aynı zamanda suç oranlarındaki düşüş halkın güvenliğini arttırdı ve Los Santos'u daha yaşanabilir bir hale getirdi. Başkanın liderliği altında Los Santos daha adil, daha huzurlu ve daha refah bir geleceğe doğru ilerliyor. Halk onun cesur ve etkili yönetimini takdir ediyor ve şehrin her köşesindeki vatandaşlar bu yeni dönemin getirdiği umut ve iyileşme için minnettarlar.
Watch your words turn to dust as we forget, as we move on. But still, I refuse to let you slip away. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious.